Eren artık öldü. Onu gömmek zorundayız. Güle güle Eren. <laughs> Seni asla unutmayacağım. Fakir, artık gidebiliriz buradan. Sıra Alaaddin'e geldi. Ondan intikamımızı almamız lazım.
Evet abi haklısın. Hadi gel gidelim. Alaaddin'den intikam almaya gidelim. Hadi abicim.
Fakir bak şimdi. Planımız şu. Alaaddin'in lambasını bulacağız. O lamba sayesinde Alaaddin'in nerede olduğunu öğrenebiliriz. O lambayı alacağız ve Alaaddin'i aramaya başlayacağız. Hadi gel gidiyoruz. Bekle bizi Alaaddin. Zengin ve fakir kardeşler geliyor. Zengin ve fakir kesin beni aramaya başlamışlardır. Burada saklanacağım. Yoksa beni bulup öldürürler. Ben şimdi ne yapacağım ya? Neyse şurayı da kapatayım da. Şöyle şurayı da kapatayım da. Beni bulamasınlar.
Evet işte. Lamba burada. Demek ki Eren Alaaddin'i burada serbest bıraktı. Neyse zengin, şu lambayı alalım da Alaaddin'i aramaya gidelim. Zengin, Alaaddin'in sinyali şu taraftan geliyor. Kupa o tarafı gösteriyor. Hadi gel zengin, çabuk. Alaaddin'i bugün bulacağız ve yakalayacağız. He? Şimdi bu tarafı gösteriyor. Zengin, sanırım bu kupa gerçekten bizi Alaaddin'e götürecek. Alaaddin'i bulduğumuzda Alaaddin'e ne yapacağız? Öldüreceğiz mi? Yoksa kupanın içine mi hapsedeceğiz?
Fakir, Alaaddin kupanın içinden ne yapar ne eder yine çıkar. O yüzden Alaaddin'i öldürmek zorundayız.
Evet abi haklısın. Neyse. Hadi kupanın gösterdiği yere doğru gidelim. Şimdi bu tarafı gösteriyor. Gel zengin. Çabuk. Evet sol. Sola dönmemiz gerekiyor. Hızlı ol zengin. Çabuk Alaaddin'i yakalayacağız. Buradan düz gideceğiz. Şimdi sağ. Evet. Bu kupa bizi nereye götürüyor ya? Umarım Alaaddin'in yanına götürüyordur. Umarım doğrudur. He? Zengin! Kupa şehrin dışını gösteriyor.
Acaba Aladdin şehrin dışında mı?
Evet fakir, şehrin dışında olabilir. Sonuçta şehirde saklanırsa onu daha rahat bulabiliriz. Tabi bizden korkuyor, o yüzden şehrin dışına gitmiş çakal.
Evet abi doğru. Neyse hadi. Hemen gidelim de şu Aladdin'i bulalım. Göstereceğim sana Aladdin. Eren'in içine Herobrine soktun. Senin yüzünden Eren öldü. Benim kadim dostumu öldürdün. Zenginle bizi birbirimize düşürdün. Artık yeter. Bıktım senden. Bu taraftan gideceğiz. Hızlı ol zengin.
Yeter artık ya, yeter. Zengin ve fakir korkusundan bu küçük yerden dışarı çıkamıyorum. Artık çıkacağım. Yeter. Korkmuyorum sizden zengin fakir. He? O ses de neydi? Hemen geri gireyim içeri. Korkuyormuşum zengin ve fakirden. Bunu anladım. Dışarı çıkamam. Ama burada da çok sıkıldım ya. Sessizce dışarı çıkayım da bir etrafa bakayım en iyisi. Kimsecikler gözükmüyor. Acaba şu anda zengin ve fakir beni arıyorlar mıdır? Umarım aramıyorlardır. Eğer ki beni bulurlarsa işimi bitirirler. Neyse ben şuraya geri gireyim ya. Korkmaya başladım iyice. Tamam. Burası da kapalı kalsın. Neyse birkaç gün daha burada bekleyeyim de. Zengin ve fakir gelmezse ben de buradan çıkar giderim artık. Ne yapayım?
Zengin sanki ben buraları hatırlıyorum ya. Sanki daha önceden buralara gelmiştik. Neyse yola devam edelim. Aladdin'in sinyali gitgide artıyor. Aladdin'e yaklaşmış olmalıyız. Hadi gel abicim. Aladdin'e bayağı bir yaklaştık hissediyorum. Kupanın verdiği sinyaller ilerisini gösteriyor. He? Abi? Burası Eren'in mezarı. Baksana abi. Aladdin buralarda bir yerlerde mi acaba? Çünkü Eren'in mezarına geri geldik. Neyse gel. Gel bakalım. Evet sinyal bayağı yükseldi. Zengin gel gel. Sinyal buraları gösteriyor. Ne yapacağız şimdi?
Tabii ya fakir, hatırla. Evi Aladdin patlattı ve uçup gitti. Aladdin buralarda bir yerlerde olabilir, doğru. Neyse fakir, tam olarak nereden geliyor sinyal? Aladdin bizi duyuyor olabilir, sessiz olalım. Şimdi Aladdin'i bulacağız ve bulduktan sonra da onu kupanın içine hapsedeceğiz. Ondan sonra da kupayı lavların içine atacağız, tamam mı fakir? Böylece Aladdin'den sonsuza dek kurtulmuş olacağız. İşte planımız bu. Aladdin'in sinyali tam olarak nereden geliyor fakir? Hadi oraya gidelim.
Abi sinyal şu ileriden geliyor. Şu suyun karşısından. Gel bakalım şu suyun karşısına geçelim.
Evet, sinyal buradan geliyor. Hop. Gitgide arttı abi sinyal. İyice yükseldi. Zengin, sinyal buralardan geliyor. Aladdin burada olabilir. Ne? Sinyal bu dağı gösteriyor zengin. Ne yapacağız?
Fakir sessiz ol. Sinyal bu dağı gösteriyorsa büyük ihtimal Aladdin dağın içinde saklanıyor. Büyük ihtimal dağın içinde kendine bir yer yaptı ve orada saklanıyor. Bizim bulamayacağımızı sanıyor. Ama biz onu bulduk. Fakir bak şimdi. Şöyle bir şey yapacağız. Gel şurada saklanacağız ve Aladdin dışarı çıkarsa çıktığı gibi onu kupanın içine hapsedeceğiz. Gel kardeşim. Burada saklanalım. Tamam, burası iyi. Tamam, şimdi burada duralım. Aladdin illaki dağın içinden çıkacak. Ve dağın içinden çıktığında biz de onu lambanın içine hapsedeceğiz. Tamam mı fakir?
Tamam abicim.
Öf öf, canım çok sıkıldı. Bu zengin ve fakirin de beni aradığı yok herhalde. Baksana, arasalardı şimdiye kadar bulmuşlardı. Herhalde aramıyorlar ya. Eren'i de sevmiyorlarmış demek ki. O yüzden benden intikam almaya çalışmıyorlar. Neyse, zengin ve fakir beni aramadığına göre ben de artık şu ufak yerden çıkayım bir kurtulayım ya, yeter. Sıkıldım iyice. Tamam, etrafta da kimse gözükmüyor. Şöyle gideyim şuraya. Evet.
Aladdin, sakın kıpırdama.
He, zengin ve fakir. Hayır, uzak tut o lambayı benden, uzak tut. Uzak tut dedim sana fakir. Bak, çok kötü şeyler olacak. Lütfen o lambayı benden uzak tut fakir.
Ne oldu Aladdin? Yoksa korkuyor musun? Şu ufacık lambadan korkuyor abicim. <laughs> Aladdin, şu ufacık lambadan korkacak kadar küçüksün benim gözümde. Artık senin işin bitti. Şimdi seni bu lambanın içine hapsedeceğim. Ve seni artık kimse kurtaramayacak. Eren de öldü. Artık seni kurtaracak kimse kalmadı.
Fakir, bakın şöyle bir anlaşma yapalım. Siz beni bırakın, ben de bundan sonra size yaklaşmayayım. Hiçbir şey yapmayayım fakir, ne olursunuz bırakın. O lambanın içine girmek istemiyorum fakir, ne olursunuz bırakın beni. Uzak tut şu lambayı benden. Aladdin, sen o şansını kaybettin. Artık bu lambanın içine gireceksin ve bu lambayı da lavların içine atacağız. Yani sonsuza dek kaybolacaksın. Öleceksin Aladdin. Hayır, yalan söylüyorsunuz. Siz böyle bir şey yapmazsınız. Siz birini öldürmezsiniz asla. Siz çok iyi birisiniz. Asla birini öldürmezsiniz siz.
Aladdin, biz asla birini öldürmeyiz. Doğru diyorsun. Ama sen şu ana kadar bize çok kötü şeyler yaptın.
Biz şu ana kadar hep seni affettik. Ama sen son olarak en yakın arkadaşımızı Eren'in içine Herobrine soktun. Herobrine yüzünden de Eren öldü. Kadim dostumu öldürdün. Zenginle beni birbirimize düşman ettin. Artık yeter. Artık bizi kimse durduramaz. Ölüm vakti geldi Aladdin. Güle güle. Gir şu lambanın içine.
Hayır.
Tamamdır. <laughs> Ulan Aladdin, herkese kötülükler yapıyorsun. Çok güçlü birisin, özel güçlerin var. Ama şu ufacık lambayı yenemiyorsun be. <laughs> Abicim, Aladdin'i şimdi lambanın içine hapsettik. Şimdi ne yapacağız?
Fakir kardeşim, şimdi Aladdin'in sonu geldi. Bu lambayla birlikte Aladdin'i yok edeceğiz. Gel bakalım buraya Aladdin. Evet, şimdi bir lav birikintisi bulup bu lambayı lavın içine atacağız. Gel fakir benimle. <laughs> Evet, işte bir lav. Çabucak da bulduk. Fakir, artık Aladdin tarihe karışıyor. Hazır mısın kardeşim?
Hazırım abicim. At şunu artık, kurtulalım.
Aladdin, hayatın boyunca çok kötü birisi oldun ve bunu hak ettin. Güle güle. Evet, attım fakir. Aladdin artık yok. Aladdin'i bitirdik. İkimiz bitirdik fakir.